3 renkli biber dolması, 5 adet yeşil dolmalık biber, 4 adet sarı dolmalık biber, 3 adet kırmızı dolmalık biber. İç harcı için yarım kilo dana kıyma, 1 su bardağı haşlanmış pirinç, 1 su bardağı haşlanmış bulgur, 1 adet kuru soğan, 2 adet domates, 1 tatlı kaşığı domates salçası, nane, karabiber, pul biber, tuz, sıvı yağ. Üzeri için kaşar rendesi. Mutfağımda bir konuğum daha var, yetişti bize. Hatta kahve içmemiş, başı tutmuş, <laughs> hemen kahve yapmaya koyuldu. Çisil hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Arkadaşın kadar tatlısın.
Teşekkür ederim sizler de.
Kızıma hep söylediğim bir şey var. Ya bak, arkadaş o kadar önemli ki arkadaşına benziyorsun çünkü. Mesela çok böyle tatlı biri ise, iyi niyetli biri ise sen de o yönde ilerliyorsun. Özellikle ergenlik çağındaki çocuklar için söylüyorum. Cadıysa arkadaşın cadı oluyorsun. Gezenti ise gezenti oluyorsun. <laughs> Bak gerçekten doğru mu?
Kesinlikle öyle.
Doğru.
Var mı senin çocuğun?
Arkadaşım marifetli, ben de marifetli.
Var, 5 yaşında bir kızım var.
Senin çocuğun var mı?
<laughs> Benim yok, ben bekarım. Evet.
Aa, bak sen. <laughs> Kaç yaş kaç?
82'liyim.
34 yaşındayım.
Geç kalmak üzeresin bak söyleyeyim. Biz Duygucuğum evde kaldı. <laughs> Şimdi ve bundan sonra acaba evlilik programı mı yapsam diye düşünüyorum Duygu. Ya da programın içine dahil edebilirim. <laughs> Adaylarım çok var. Özellikle Duygucuğum en önde geliyor. Çok geç kaldı artık. Var mı hayatında biri?
Var, şu an sözlüyüm.
Ciddi mi? Sözlüsü kız desene sözlüyüm diye. Ben de sana neredeyse koca buluyordum.
Ama bekarım, daha evli değilim.
<laughs>
Sözlüyüm sadece.
Daha evli. Ama evlendireceğiz yakında.
Şey verdin şu an.
<laughs>
Adama gözdağı verdin.
Evet, verdim.
Kıyma mı soğan mı?
Soğanı koyuyoruz önce.
Gel koy. Dur önce yağ koyalım.
Yağda.
Bir dakika bir dakika, o kahveleri burada dökelim ya. Ay ben o kahvenin dökülüşünü bir seviyorum.
Öyle mi? Çünkü şu an
Gel gel gel. Özendirelim izleyicimizi, gel. Ya sadece siz mi kahve içersiniz? Oh. Bak bir güzel koktu. Şu anda kahve içenler varsa vaat ettiğim üzere tanıtımda kahve için kimseye söz vermeyin, birlikte içeceğiz dediğim üzere. Şu anda bravo, köpüklü köpüklü kahve <laughs> yaptın ha. Ben en köpüklüsünü alıyorum.
afiyet olsun.
Sen yapan olarak en köpüksüzünü alıyorsun. <laughs> Öyle olur. Bu da Tuğba'cığımın.
Teşekkür ederim.
Evlenme teklifi var mı?
Afiyetler olsun. Evlenme teklifim var, evet.
Hatta heyecandan yüzüğü benim parmağıma, orta parmağıma taktı. <laughs>
Olsun, bir parmağı takmış, ona bak sen.
Çok sevdiğim bir yerde, çok sevdiğim mekanda ani gelişen bir sürprizdi. Çok mutlu oldum bir anda ama dediğim gibi o heyecandan artık parmağı
Ama o ön çalışmayı yapmış, senin için ani oldu herhalde.
benim, evet, aynen, aynen.
Ben onu çok böyle düşünüyorum. Acaba mesela evlenme teklif edildiğinde çok tabii geçti ya benim.
Kesinlikle haberinizin olmaması lazım. Benim için önemlisi oydu zaten.
İşte evet, bence de.
Hiçbir şekilde haberim yoktu. Çok ani bir sürpriz oldu ama inanın yani en mutlu olduğum anlardan bir tanesiydi.
Güzel bir an değil mi?
Kesinlikle öyle.
Güzel bir duygu. Ne dedi? Var mı özel bir söylediği bir şey?
Söylediği özel bir cümle vardı ama şu an inan hatırlamıyorum.
Tavladı. <laughs> Yapmayın bu kızlara evlenme teklifi falan.
<laughs> Vardı.
Bak hatırlamıyorlar. Sen Tuğba?
Benim de değişik bir evlenme teklifi aldım eşimden.
Nasıl?
Üniversitede okul arkadaşıydık. Bir sene boyunca zaten çok peşimden koştu kendisi. <laughs> Çok pas vermedim.
Bak bak nasıl hoşuna gidiyor kızın.
Sonra aniden bana bilgisayarı aç dedi, internete bağlan falan. Bir baktım bir video hazırlamış.
Ay.
Videoda resimlerimiz, işte Marmara'daki hikayemiz, üniversitesi.
Ay. Bir şey diyeyim, çok değişikmiş gerçekten. <laughs> Çok değişikmiş.
Benimle evlenir misin diye.
<laughs> Çok duydum ben böyle hikaye.
Ama 15 sene önce.
Ha, 15 sene önce olur.
Ya şu anda evet 15 sene önce değişikti yani.
Olur olur. Ama sen kaç yaşındasın ki ya?
34 yaşındayım.
82'liyiz.
82'liyiz.
15 sene önce olur. Olur olur.
Her türlüsü olur.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Ya şöyle bak ne kadar güzel her gün yayınlanan sevilen bir program. Şöyle değişik bir evlenme teklif etmek isteyen yok mu ya? Çıksın şuraya gelsin mesela. Bana video göndersin. Sevgilisine seslensin. Kız erkek fark etmiyor. Bence böyle bir ya da ne bileyim birisinin doğum gününü kutlamak istersiniz belki. Şu değişik şeyler atın bana, değerlendirelim bence bu platformu. Çünkü kadınların gerçekten hoşuna gidiyor böyle şeyler. O yüzden her gün hemen hemen soruyorum. Sizin görmediğiniz de var sorduğum şeyler. Kadınlar bayılıyor bu işlere. Nasıl evlenme teklifi edileceği onlar için çok önemli. Hayatları boyunca çok etkiliyor onları.
Bir kez yaşandığı için en mutlu anlardan bir tanesi.
Evet.
Evet.
O yüzden böyle biraz çaba göstermek lazım sanki.
Erkekler biraz daha kafayı bir çalıştırsın bence.
Erkekler evet. Bayanlar daha bu konuda düşünceli oluyor. Bazı erkekler düşüncesiz olabiliyor. Tabii iş.
Ya o kadar da gömmeyelim de böyle karşılıklı ya. Ben her şeyi de erkekten beklememek lazım.
Kesinlikle.
İç harcımız kıyma, soğan.
Soğanla kıymayı kavuruyoruz. Şimdi bunun içerisine küçük minik doğranmış domatesleri ekleyeceğiz. Domatesimizi doğrayıp.
Sen onu çisile ver.
Çisilcim sen doğrayabilir misin?
Tamam.
<laughs> Tamam.
Bence onda oje var. Sen buraya gel, sen domates al.
Ya da öyle yapalım.
Şöyle sığamadık mutfağa ama şöyle yapalım. Ondan sonra ben de Çisil'in hediyesini size göstereyim o esnada. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir hediye.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
İnşallah bunu böyle çok keyif alacağım birisiyle içerim şöyle karşılıklı.
İnşallah güzel günlerde içeriz. İnşallah.
İnşallah.
Pirincimiz, bulgurumuz.
Yerimizi de, evet.
Ben böyle karışık içlere bayılıyorum. Çok hoşuma gidiyor.
Değişik bir...
O ne durumda Çisem?
Bu şu an olmuş durumda. Salçamızı da koyduk. Şu an bitti.
Katıyor muyuz?
Şu anda kapatıyoruz altını. Ondan sonra içine baharatlarını ekleyelim. Nane, tuz ve karabiber.
Gel Çisem şuraya al.
Tuzumuzu koyalım mı?
Sen tavanı oraya al, hem
Tamam.
Tavaya oraya alalım.
kamerada rahat görsün. Ben sana baharatlarını vereyim. Al, kapağıyla alabilirsin şöyle. Sen nasılsın mutfakta? Elin güzel yatkın Çisem.
Yatkın.
Ha?
Benim de evet zeytinyağlar. Özellikle tatlı pasta türü şeyleri yapmayı daha çok seviyorum.
Ha. Sen istersen içini devral.
Pul biber.
Çisem'den.
Evet, içini devralayım canım.
Pul biber. Tamam.
Çisem rol çalma, çekil. <laughs>
Pul biber de atabilirsin. <laughs> Kaşık alabilir miyim? Pirinç için
Bu
Kaşık.
koyacağım ya.
arada Çisem'i almayı, Çisili almayı düşünüyorum mutfağa.
Çisil.
Çünkü diyor ki ne, az önceki gibi say neler yapıyormuşsun. Çok vaatlerde.
Neler yapıyorum? Tatlılar, tuzlular, börekler, balık çeşitleri, kurabiyeler.
Bak bir sürü atıyor mu tutuyor mu yoksa gerçekten
<laughs> Yok, gerçek.
Yok, hamarat arkadaşım
yapıyor mu?
<laughs> Gerçek.
gerçekten yapıyor.
O zaman hodri meydan diyorum.
Kankama laf söyletmem. <laughs> Teşekkür ederim.
Vay güzel, çok hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
Şimdi pirinçle bulguru ekliyoruz bu şekilde.
Aa, ne yaptın? Ben karıştıracaksın zannettim. Ben böyle bir dolma hiç yapmadım biliyor musun daha önce?
Bu değişik.
Hiç yapmadım.
Şöyle kıymalı harcımızı koyuyoruz.
Bu nerenin usulü böyle?
Bu herhangi bir yabancı bir usul olduğu için yurt dışında genelde yapılıyor. Evet.
Aa, Allah Allah, çok enteresanmış ya.
Bu şekilde dolduruyoruz.
Pirinç de bulgur da çok piştiği için çok da boş bırakmaya gerek yok.
Evet.
Şişme payına ihtiyacı yok. Yine aynı kapta devam edelim.
Tabii. Kaşar peynir rendesi de üzerine ekliyoruz.
Onu da
Hafifçe bir yağlayabilirsek.
silindiririm hemen. Bu da senin görevin olsun mu?
Tamam.
Buradan da yağlama.
Evet, bravo.
Bunu kaşıkla koyalım.
Bizde böyle çok renkli biber kültürü yok aslında.
Fırça da alayım. Ama güzel bir görüntü oluyor.
Çok güzel.
Benim kızım bunu çok seviyor özellikle. 5 yaşında bir kızım var. Anne dolma yap, anne dolma yap.
Sen nerelisin?
Ben İnebolu'yum, Kastamonu.
Yine sen?
Ben İstanbul. Baba Bursa, anne Antalya. Ben İstanbul doğumluyum.
Bursalısın.
<laughs>
Bursalı. <laughs> Baba nere sen ora.
Devrilmeden bir tane daha şuraya koyarsak bu tam olacak.
Tamam.
Ha?
Tam olacak.
Evet. Hiç sevmiyorum böyle tencerede de dizerken böyle bir tanesi hop düşüyor ya yana.
İşte görünüyor.
Herkesin başına geliyordur muhtemelen. Kaç yıllık arkadaşsınız?
27 yıllık arkadaşız.
İlkokuldan beri.
Evet. Bu zamana kadar devam etmekte.
İlkokuldan beri.
Hatta ilkokul öğretmeninizle bile görüşüyormuşsunuz.
Evet, halen
Nasıl kurdunuz
Evet, hep
devam ediyoruz
bunu?
beraber.
ailece.
Bir de annelerimiz de aynı şekilde ilkokul arkadaşlarımız, annelerimiz ve öğretmenimiz.
Sence kim bağlayıcı? Anneler mi acaba?
Kesinlikle ilk önce öğretmenimiz vesile oldu buna.
Öğretmenimiz, evet.
Daha sonra annelerimiz
Sema Hanım, hatta buradan
Hani bir şey selam.
devam ettiriyor.
Dur şuraya.
sevgilerimizi
Gel gel ikiniz şöyle. Bir şey söyleyin.
Sema
Öğretmenim.
Ay ay dur dur böyle yaparız ya.
öğretmenim.
Öğretmenim, canım benim, canım benim, seni ben pek çok, pek çok severim.
Öğretmenim, canım benim, canım benim, seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana.
Sen bir ana, <laughs> ben bir baba, ben bir baba.
Evet, vesile olan ilk önce Sema Hanım öğretmenimizdir.
Öğretmenim, sizi çok seviyoruz.
Ne güzel.
Sevgilerimizi iletiyoruz.
Ay ne mutlu. Öğretmeniniz şu an inanılmaz duygulanmıştır herhalde.
Evet.
İlkokul öğretmenleri çok önemli bir yer teşkil ediyor
Emeği bizim
Emeği, evet.
hayatımızda.
üzerimizde çoktur kesinlikle.
Hala da yani yönlendiriyor, devam ediyor.
Halen de emeği devam etmekte.
Kaşarımız son kez. Böyle bu kapakların özelliği böyle kaşar eriyince böyle kaldırdığınızda ne oluyor?
Böylece evet, güzel bir görüntü oluyor,
Uzuyor.
Böyle uzuyormuş.
uzuyor. Yapışkan bir kıvam alıyor.
Tamam.
Şunu şöyle yapalım, böyle.
Doğru. Buyur.
Bir tane de.
At bakalım fırına. Kaç derece?
180 derece candır.
180 derece candır. <laughs>
Ay! Ay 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 ay. Nedir 180? Bütün izleyiciye soruyorum. Vallahi candır bak.
Candır.
Ne yakar, ne böyle az pişmeyi az pişmiş yapar. Böyle hakikaten çok güzel bir derecedir.
Ne diyoruz?
Yıllardır
180 derece candır.
180 derece candır.
şu kızlara bir yorum yazın Allah aşkına. Çok beni var ya, acayip yükselttiler. Nurselin.evi Instagram hesabım Ergin Nursel. Diğeri iki güzel kıza yorum istiyorum. Valla çok güzel enerjiniz var ya.
<laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizden de kaynaklanıyor bu enerji.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Şöyle.
180 candır. Hemen mutfağımızı topluyoruz ve neydi tarifin adı?
Kabak beğendili tavuk sotu.
Yok, bunun adı neydi?
3 renkli biber dolması.
İzleyin bakalım nasıl yapılıyormuş. Bizim dolmamızdan çok farklı, yabancılar böyle yapıyormuş. Ondan sonrasında ikinci yemeğimiz gelsin.